Elmayı ısırdık, günah defterine yazıldı adımız. Yaratan değildik, yaratılmıştık. Yan yana bile değildik aynı yolda. Vuslat ırmağında kıl köprüler. Yolcu bile değildik Nuh'un gemisinde. Yazgımız cana düşman, güne düşman. Kavlimizde tütün grisi, söylenmedik sözcüklerimiz ahımızda. Titrek bir muma öykünse de umutlarımız, sır olsa da yaşadıklarımız. Dur demenin mümkünü yok. Yoldaşı, yoldaşı hicran olan bir kadere. Bilinsin hele her şey. Ayak ucumda üç beşik, dimağımda üç yakarış. Aşkla müjdelensem de eşlik edemem bir günaha. Aynı duadadır dilimle tenim. İnsan derdi annem, insan. Bin dilde bir derdi anlatıyor türküler. Güz vurgunu konduğumuz gül dalları ve dilimizde büyüttüğümüz dikenler. Esaretimiz baştan belliyken boşa değil, boşa değil deli toynaklı taylara hayranlığımız. Sonu çıkmaz sokak bizim hikayemizin. Çatal dilli her sevda sözcüğü. Sevgi namazgahım seccadesiz. Kuru ve kısır her çetele. Adını biz koysak da ben değilim, ben değilim gitmeleri muktedir kılan.
Vakit geceye ziya, soframa kül düşüyor kirpiklerimden. Mahşeri merak eden beni bulsun. Ah sevgili süt annem, kara kaderdim derdin ya bana hep. İyi ki, iyi ki görmedin bu hallerimi. Ruhumda adının kızıl mührü, damağım kaybetmiş tadını. Adı evlattır cürmümün. Sadece anne yazılıdır fezlekemde. Hak katında okundu şikayetnamem. Ağıtlara eşlik etse de Kızılırmak. Yolunda, yolunda gereklidir her yolcu. Muktedirse gitmeler, yükleyemem aklımın yükünü. Ne İsrafil'e ne de Azrail'e. Salınır can pazarımda üç beşik ve bir anne ahı böler her gece, her gece uykularımı.